Evet, diyorduk ki Makedonyalı Philippikus'un destana Feilakus olarak girdiğini, onun oğlu Aleksandros'un İskender olarak destanda bulunduğunu söylemiştik. Üstelik de bununla kalmıyor, Dara'yı yenen İskender halk tarafından seviliyor. Bir Kur'an'da bahsedilen Zülkarneyn haline geliyor. Evet, dolayısıyla Zülkarneyn ile ilgili hadiseleri, motifleri de biz aynen burada İskender'in yaptıklarında görebiliyoruz. Gider set yapar, Yecüc Mecüc'ü o setin arkasına saklar. Bunlar tabii ki İran Milli Destanı'yla, İran hafsalasıyla alakası olmayan şeyler. Daha sonra girmiş olan ögeler. Dediğim gibi gerek Araplardan, Mısır'dan, oradan buradan, Türklerden, değişik yerlerden ögeler de geliyor ve <clears throat> İran destanına girerek evet onun malı haline geliyor, senaryoya katkıda bulunuyor bu tür motiflerde. Evet arkadaşlar, Şehname yazıldı. Şehname'nin İran, evet Firdevsi ben bununla İran'ı ayağa kaldırdım, İran milletini, Fars milletini ayağa kaldırdım diyor ama bizim için özel bir önemi var Batı Türklüğü için. Şehname Batı Türklüğünü de böyle cendereye almış olan bir eser. Son derece etkilemiş. Neredeyse Kur'an kadar etkilemiş olan bir eser. Abartmayalım. Bu İslam döneminde tabii ki Batı Türklüğünün hikayesi, İslam döneminin hikayesi Selçuklu'dan daha öncesinden itibaren derinden etkilemiş. En başta bunu yazdıran kimse Gazneli Mahmut, bir Türk hükümdarı. Türklüğünün gayet farkında olan, zaten daha devlet yeni kurulmuş. Son anına kadar da Gazneliler daima Türk olarak kalmıştır. O ayrı mesele. Geliyoruz. Nasıl etkiledi? En baştan itibaren Osmanlı dönemine gelmeye hiç gerek yok. Selçuklu döneminde az önceki söylediğim isimler dikkatinizi çekmiştir. Keykubat gibi, Keyhüsrev gibi isimler, padişahların isimleri ilerleyen döneminde Anadolu Selçuklu sultanlarının isimleri olarak bizim karşımıza çıkıyor. Osmanlı dönemine geliyoruz. Artık bu isimler edebi olmanın ötesinde kullanılıyor, toplumun seçkinleri tarafından benimseniyor ama halka da yayılıyor. Şehname'den olan isimler Behmen, Behram, Behzat, Bican, Cem, Feridun, Hüsrev, İsfendiyar, Keykavus, Keykubat, Neriman, Rüstem, Siyavuş, Sührab, Şirin, bu isimler Halk içinde de kullanılıyor ve beğeniliyor, alınıyor. Fakat ilginç bir şekilde kullanılmış olan isimlerin hiçbirinde bir tane, zaten 6-7 tane Türk, Turanlı ismi, Türk ismi ancak geçer ki bunlar da Türkçe ile açıklanamayan isimlerdir. Arkadaşlar, bunu da normal karşılamak lazım. Türk tarihinin bir kaynağı olarak görmemek lazım. Feridun nedir? Eski Ari mitolojisindeki örneğin Afrasiyab'a getireceğim. Afrasiyab Türklerin hükümdarı, Türkçe'de ne demektir? Hiçbir şey demek değildir. Bunu İranların üretimidir. Afrasiyab isminin, karakter tamam da isminin Türklerle hiçbir ilgisi yoktur. Ari döneminde o Ukrayna'dan gelen ilk Arilerin inancında bir kötülük tanrısıdır. Farasanga, özür dilerim. Farasanga Afrasiyab haline gelir Pehlevi döneminden itibaren eski Ari dönemindeki Farasanga'dır. Bu bir tanrı ismidir. Afratona da iyilik, en büyük iyilik tanrısı, iyi tanrıların en büyüğü olarak Ari mitolojisinde karşımıza çıkıyor. Ne oldu peki? Olan şey Zerdüşt döneminde artık milattan önce 7. yüzyıl mı, 10. yüzyıl mı, o ikisinin arasındaki bir dönemde muhtemelen Ariler arasında Zerdüşt'ün getirdiği inanç. Zerdüşt deyince peygamber olarak görüyor pek çok kimse. Tek tanrılı bir inanç getirdiğini söylüyorlar. Zerdüşt'ün getirdiği inanç Ariler arasında hakim olmaya başlayınca eski dönemin dinine ait kelimeler, kavramlar da arkadaşlar ters dönüyor. Şimdi örneğin Latinceden, Yunanca'dan bildiğimiz teos kelimesi, ateist, teizm, teogon, teonomi vesaire gibi yerlerde karşımıza çıkan teos kelimesi, Deus, Zeus'un ismi de oradan gelir değil mi? Deus biçimindeki Hint-Avrupa bir köke gider. Deu kelimesi arkadaşlar İran'da Ari döneminde tanrı anlamına geliyordu kuşkusuz. Ama Zerdüşt döneminden sonra Deu kelimesi şeytan, şeytani, büyük, olağanüstü, metafizik, kötü yaratık anlamına gelir Deu kelimesi. Biz de bunu hem bizde hem Gürcüce'de hem Ermenice'de vardır, bu geçmiştir. Kötü yaratık olarak dev kelimesini biz bunlardan almışız. Dev kelimesi normalde tanrı demektir. Hint-Avrupa ortak dilinde dediğim gibi deva Sanskritçe'de ama çünkü Hindistan'a ulaşmamıştır Zerdüşt öğretisi. Orada deva kelimesi olarak yaşar. Deva Putra'dan biliyoruz değil mi? Evet.
Ne diyorduk? Dolayısıyla o tanrı isimleri, panteondaki isimler artık kişi haline geliyor. İsimler unutulmadı, kaldı Zerdüşt döneminde. Birer kişilik haline geldi. İyi olan tanrı, iyi olan insan, en iyi olan hükümdar, altın çağın hükümdarı Ferdun haline geldi. Kötü olan, en kötülüğün başı olan baş kötü tanrı da Afrasiyap olarak şeytanların ülkesi olan Tura ülkesinin, yani Tura'nın hükümdarı olan Afrasiyap haline geliyor. Bu isimleri Zerdüşt dininden sonraki döneme kalan hatıralardaki o kalan isimlerin, tanrı isimlerinin kişiselleştirilmesi olarak görmemiz doğru olur. Doğru olur değil, bu şekilde. Evet, bunlar sonuçta Şehname baştan sona İslam öncesi İran'ın. Bunu mecusidir, şu dindir, bu dindir ama sonuçta İslam dışıdır. İslam dışı bir İran'ın eseri olarak Selçuklu, Osmanlı, Beylikler, İran'daki Türk devletleri, bilmem Suriye'deki Türk devletleri, bu Türkler de okudular. Ve bundan etkilendiler, sevdiler. İran'dan daha çok Türklerin arasında bu isimler yayılıyor. Ama ne hikmetse bu yayılan isimler arasında Türkçe bir isim yok. Ferdun ismi yaygın, Behzat yaygın, Siyavuş yaygın, Rüstem, Hüsrev yaygın ama biz hiç Afrasiyap adında kimseye rastlamıyoruz arkadaşlar. Ancak 20. yüzyılla birlikte böyle tek tük Afrasiyap, Efrasiyap biçimli isimler görmeye başlıyoruz. O da 20. yüzyılın, yani Cumhuriyet döneminin eseridir bunlar. Bunu nasıl algılamalıyız? Hani Müslüman olduk, Müslüman olmayan İran'ın bu şekilde kültür saldırısı altına girmenin anlamı ne? Eski Oğuznameler, İslam öncesi Türk isimleri Osmanlı dönemi, Selçuklu dönemi eserlerinde de geçiyor. Dede Korkut'ta bir sürü isim geçiyor değil mi? Biz niye arkadaşlar o isimleri Osmanlı döneminde görmüyoruz, Selçuklu döneminde görmüyoruz? Müslüman olduktan sonra eski Türk isimlerini kullanmak günah oluyor. İslam'a mugayir oluyor. Ama İslam dışı olan Fars isimlerini kullanmak, Mecusi döneminin Fars isimlerini kullanmak olmuyor.
Bütün garez Türkiye mi arkadaşlar? Burada büyük bir ecdadımızı eleştirmek zorundayız. Bu bakışı eleştirmek zorundayız. Bilmem rasathanedekilerin, meleklerin bilmem eteğini izliyor diyen kadızadelileri falan eleştirmek zorundayız. Akılları onlara yetiyor ama şuna yetmiyor. Mecusi isimlerini biz kullanıyoruz. Bunların hikayelerini hayranlıkla dinliyoruz demeye yetmiyor. Evet, Feridun günah. Feridun ismi normaldir, kullanılır ama Oğuz ismini kullandığınızda bu günah olacak. Bunu kabul etme imkanı yok. Burada maalesef çok kötü 1000 yıldır muhatap olduğumuz bir kültür emperyalizminin şemsiyesi, yağmuru altında bulunuyoruz. Üzücü bir durum, sinirlendirici bir durum gerçekten. Hatta şimdi örneğin Kubat ismini taşıyanlar üzerine alınmasınlar, tenzih ederim kendilerini. Çok beğeniriz. Keykubat da geçer değil mi? Halbuki Akun döneminin 5. yüzyılın hükümdarıdır. Tarihten iyi bildiğimiz bir hükümdardır. Bizans kaynaklarında Kavatos olarak kayıtlıdır. Onun hikayesi İran kaynaklarında da geçer. Ama işte o Kobat biçimiyle biz onu kibarlaştırmışız. O vav'ı U olarak okumuşuz. Kubat diyoruz. Ama eski dönemde asli biçimiyle A'ya yakın bir O ile telaffuz ediliyordu ve Akunlar bunu Kavat olarak alıyorlardı. Onun döneminde Mazdekilik hakim olmuştu ülkeye. Geçen İran dersinden hatırlarsak. Ve Mazdekilik malın ve kadının ortak olmasını öngören, çünkü bunlar rahatsızlığın kaynağıdır. Herkes paylaşırsa rahatsızlık ortadan kalkar görüşünde olan bir mezhep, bir inanç, bir akım idi. Bunlar Şah Kavat döneminde hakim olmuştu. Sonra yaptığına pişman olan ve paçasını kurtaramayan Şah Akunlardan yardım istedi. Akunlar geldiler İran'a. İran'ı bunlardan teslim ettiler. Kavat'ı tahtına yeniden oturttular ve ensesine de vurdular. Delikanlı ol, akıllı ol dediler ama işte bu işte onun adıyla anıldı ve Türkçe'de, Batı Türkçesinde Kavat kelimesinin içeriği ondan geliyor. Şimdi bu kişinin Kubat ve Kavat isimlerinin aynı olduğunu bilmiyoruz. Bunu bilmek için evet bir tarihçi, etimolog falan olmak gerekir. Ama Kubat ismini Keykubat bir de en büyük Kubat olarak kullanıyoruz. Bunlar üzücü şeyler. Bunlar eğer Mitoloji kahramanı ne olmuş? Bunları kullanacağız. Onları kullanacaksak kendi isimlerimizi niye kullanmıyoruz? Kendi isimlerimizin kullanılması neden İslam dışı oluyor? Neden ona bir tepki duyuluyor da işte Rüstem'e bir tepki duyulmuyor? Evet, konu çok derin, çok uzun. Bilmiyorum, Şehname dediğim gibi daha çok tarihe malzeme çıkarmaktan çok tarihteki malzemeyi kendisine uydurmaya, oturtmaya çalışmakla bizi meşgul edecek bir destan. Ama Şehname'de Turan'ın ve Akdeniz dünyasının, Orta Doğu'nun ve Turan'ın bir külliye en önemli kültürel verisinin, motiflerinin doğudan ve batıdan çekilerek İran'a toplandığını, bunların İran Milli Destanı'ndaki motifler olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu noktada evet, insanlığın, Batı Asyalıların diyelim hepsinin katkısı, bir payı, bir hissesi var Şehname'de. Bu yönüyle önemlidir. Ama kültür tarihi açısından dünyanın en öndeki, en önemli eserlerinden birisidir. Evet, aklıma çok başka bir şey gelmiyor. Şehname ile ilgili söyleyebileceklerimiz şimdilik bunlar. Evet, diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.